Evet, İstanbul gezimize devam ediyoruz. Yuşa Tepesi'ndeyiz. Burada hediyelik eşya mağazaları var. İnsanların geldiğinde alışveriş yapabilecekleri, dinlenebilecekleri, değişik ürünler tadabilecekleri bir yerdeyiz. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Nasılsınız?
Sağ olasın, iyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. İsim neydi?
Gülten Yıldız.
Gülten Hanım, tanıştığımıza çok memnun oldum. Ahmet Diyapoğlu ben.
Biz de.
Ülke TV'den geliyoruz.
Biz de.
Gezi programı yapıyoruz.
Hoş gelmişsiniz.
Siz ne yapıyorsunuz şu anda?
Ben kaktüs inciri soyuyorum şu anda.
Kaktüs inciri.
Evet.
Kaç yıldır buradasınız?
23 yıldan beri buradayım.
23 yıldır buradasınız.
Evet.
Oo, kimler gelmiş, kimler geçmiştir buradan.
Evet. Şöyle iki tane.
Teşekkür ederim. Bayağı güzel ama.
Afiyet olsun.
Başka neler var sizde? Bu nedir bu?
Bu kızılcık şerbeti.
Oo, muhteşem görünüyor. Rengi de çok güzel. Nasıl yapıyorsunuz?
Afiyet olsun. Onu önceden biz kendimiz yapıyorduk. Şimdi Malatya'dan geliyor. Özü geliyor.
Ha, özü.
Özünü sulandırıyorum. Organik ürünler satmaya çalışıyorum.
Organik değil mi?
Evet.
Muhteşem ya.
Afiyet olsun.
Kızılcık şerbeti. Gülten teyzeden, Yuşa Tepesi'nde. Gelin efendim. Afiyet olsun. Peki başka neler var Gülten teyze?
Neler var? Mevsimine göre yavrum.
Şu
Kudret nar, o ilaç oluyor.
nasıl ilaç oluyor?
Aha, böyle zeytinyağıyla yapabilirsin.
Hı hı.
Ballan yapabilirsin. Mide yaralarına, yanıklara, bağırsak yaralarına, yaralara da sürebilirsin, yanıklara da sürebilirsin.
Ne işe yarıyor? Çok güzel. Başka neyin var?
Başka ne var? Ah, bunları ben kendim yapıyorum. Bu sarı kantaronları, sarı kantaron yağı.
Bu ne?
O da aynı şekil.
İçinde ne var?
Sarı kantaron o çiçek.
Ha, otu, çiçeği var.
Hı.
Bu ne işe yarıyor?
O da aynı şekil.
Bu arada
Naş armutu.
bu Altınözü'nde çektiğimiz bölümde bundan vardı böyle dalından koparıp yemiştik.
Hı.
Çok güzel.
Yalova'dan geliyor.
Naş armutu dedim.
Naş armutu, Japon armutu, naş armutu.
Naş armutu. Hatay'da da vardı. Burada hünnap var galiba.
Hünnap da Yalova'dan, evet.
Değil mi?
Hünnap.
O da çok güzel. Hünnapın faydaları var mı?
Bunun bir tanesinde 7 tane meyvenin vitamini vardır. Bu solunum yoluna çok iyi gelir.
Maşallah, maşallah. Maşallah.
Öksürüğe çok iyi gelir.
Hı hı.
Daha çok meyveler var da şu anda fazla yok. Hani mevsimine göre.
Teşekkür ederim Gülten teyzeciğim.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun. Hayırlı işler efendim.
Hoş gelmişsiniz.
Sağ olun.
Yine bekleriz çünkü geleceksiniz.
Ben gidiyorum şerbetimle.
<laughs>
Sevgili seyirciler, İslamiyet'e, Museviliğe ve Hristiyanlığa ev sahipliği yapan İstanbul'un güzide semtlerinden Kuzguncuk'ta gezimize devam ediyoruz. Hadi hep birlikte gezelim.
Efendim Kuzguncuk'ta gezerken küçük bir dostumuza rastladık. Evet, isim ne?
Zeynep Aydın.
Zeynep Aydın, nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Kaça gidiyorsun?
4'e.
4'e mi gidiyorsun? Helal olsun sana. Ben ne yapıyorsun burada, gezmeye mi geldin?
Evet.
Nereden?
İstanbul.
Neresinden?
Kıraç.
Kıraç. Oo, ta Kıraç'tan gelmişsin. Kiminle geldin?
Ben mi? Annemle.
Peki beğendiniz mi burayı?
Çok.
Ha. Neyini beğendin mesela?
Galatasaray olmasına.
Galatasaray?
Bak.
Ha, Galatasaray bayrağı olma. Sen Galatasaraylı mısın? Çak. Helal olsun sana. Ben Hatay sporlu oldum ama. <laughs> Peki sana şunu soracağım. Ne sorayım sana?
Bilmem.
Evet hayır oynayalım mı?
Olur.
Olur mu? Adın ne?
Zeynep.
Zeynep. Nerelisin?
Erzurum.
Erzurumlu musun sen? Vay. Peki kaça gidiyordun sen? 4'e mi?
Evet.
Valla. Ama evet dedin. Yarışmayı kaybettin. <laughs> Tebrik ederim yine de. Görüşürüz. Bir şey söylemek istiyor musun?
Abone olun diyeyim.
Abone mi? <laughs> Hayır. Diyelim ki sevgili seyirciler, Ülke TV'yi izlemeyi unutmayın.
Ülke TV'yi izlemeyi unutmayın. Her gün ben izlerim artık.
Tamam o zaman YouTube kanalımıza da üye olsunlar değil mi Ülke TV'nin?
Evet.
Tamam. Ahmet Diyapoğlu Yollarda'yı izlemeyi unutmayalım efendim. Ülke TV'deyiz. Efendim Kuzguncuk'ta İstanbul'un tarihini yazan adam, sanat tarihçisi Süleyman Faruk Göncüoğlu üstadımız ziyarete geldik. Şimdi ben onu ziyarete gidiyorum. Yolda giderken bu Kuzguncuk'un güzel caddesindeki evleri, iş yerlerini de sizlere göstereceğiz. Manzaranın keyfini çıkarın. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.